Merhaba basketbol severler. Bugün N B A'in parlayan yıldızlarından Alperen Şengün'ü mercek altına alıyoruz. Ama ona ne kadar iyi diye sormadan önce gelin bu genç yeteneğin nereden başlayıp buralara nasıl geldiğine kısaca bir göz atalım. Türkiye'den çıkan ve kısa sürede tüm dünyanın dikkatini çeken bir hikaye bu.
And Dillon Brooks. Oh, wow, did you see that? What? It won't count. That's amazing.
Alperen Şengün'ün hikayesi, basketbola başlamak isteyen abisinin reddedilmesiyle başlıyor. Baba Kemal Şengün, Giresun'da çocukluk arkadaşı Salim Tatlı'ya abisi Alican'ı öneriyor ama yaşından dolayı kabul görmüyor. Tatlı'nın gözü o sırada henüz sekiz yaşındaki Alperen'e takılıyor. O gün Türkiye basketbolunun kaderi değişiyor. Alperen'in basketbola ilgisi zaten vardı ama bu yönlendirme onu hızla yukarı taşıyor. on iki yaşında Banvit altyapısına geçiyor ve ailesiyle birlikte Bandırma'ya taşınıyor. Bu onun için sadece bir şehir değişikliği değil, profesyonel hayata geçişin ilk adımı. on altı yaşında Bandırma kırmızı formasıyla sahaya çıkıyor ve ilk sezonunda on nokta sekiz sayı, altı nokta sekiz rebound ortalamasıyla dikkat çekiyor. Aynı yıl Basketbol Gelişim Ligi'nde M V P seçilmesi İstanbul'un kapılarını açıyor. Beşiktaş'a transfer olduğunda henüz on sekiz yaşındaydı. Süper Lig'de sadece bir sezon oynadı ama o sezon onu N B A'ye taşıyan vitrin oldu. Beşiktaş'ta gösterdiği performansla Türkiye Ligi M V P'si seçildi. Tarihte bu ödülü kazanan en genç oyuncu olarak. Bu detay çoğu kişinin gözünden kaçıyor çünkü herkes onun N B A'ye gidişini draft gecesiyle hatırlıyor. Oysa o geceye giden yol Beşiktaş'taki o tek sezonda döşendi. iki bin yirmi bir N B A draftında Oklahoma City Thunder tarafından seçildi ama hemen Houston Rockets'a takaslandı. İlk sezonunda çaylaklar arasında pas yeteneğiyle öne çıktı. Alçak postaki kıvraklığı, yumuşak elleri ve oyun kurucu gibi sahayı okuması onu klasik bir uzun olmaktan çıkarıp Baby Jokic benzetmelerine taşıdı. Alperen, N B A tarihinde beş yüz asiste en genç yaşta ulaşan pivot oldu. Nikola Jokic'in rekorunu yirmi iki yaş kırk günlükken kırdı. Alperen bunu yirmi bir yaş doksan dokuz günlükken başardı. Bu istatistik onun sadece pota altı bitiricisi değil, aynı zamanda elit bir pasör olduğunu gösteriyor. Bugün geldiği noktada Eurobasket iki bin yirmi beşteki liderliği ve All-Star seçilmesiyle artık sadece bir gelecek vaadi değil. Kariyeri tesadüflerle değil, doğru yönlendirmelerle ve istikrarlı gelişimle şekillendi. Ve bu yolculuk daha yeni başlıyor.
Alperen Şengün artık sadece bir gelecek vaadi değil. N B A'deki performansıyla hem rakiplerini hem de yorumcuları şaşırtmaya devam ediyor. Peki onu bu kadar özel yapan ne? Diğer genç pivotlardan ayıran özellikler neler? Bu bölümde Alperen'in oyun stiline, pota altı etkisine ve gelişim alanlarına birlikte bakacağız. Alperen'i farklı kılan en belirgin yön, klasik bir pivot gibi oynamaması. Topu pota altında alıp sadece bitirmekle yetinmiyor. Oyunu yönlendiriyor. Rockets hücumlarında sıkça top dağıtım merkezi olarak kullanılıyor. Post-up pozisyonlarında bile gözleri hep açık, pas kanallarını tarıyor. Bazı sekanslarda topu kendi sahasından alıp driblingle rakip sahaya taşıyor, hızlı hücum başlatıyor ya da asistle bitiriyor. Bu bir uzun için sıra dışı ama Alperen için artık olağan hale geldi. Sahadaki vizyonu ve karar verme hızı onu sadece skor yapan değil, skor ürettiren bir oyuncu haline getiriyor. Pota altındaki etkinliği ise ayrı bir seviye. Boyu iki on bir olsa da fiziksel olarak N B A'deki dev uzunlara göre aşırı dominant görünmeyebilir. Ama pozisyon alma becerisi, ayak çabukluğu ve bitirme teknikleriyle rakip savunmaları sürekli zorluyor. Özellikle savunma reboundlarındaki sezgisi sayesinde Rockets'a ekstra hücum şansları kazandırıyor. Hücum reboundlarında ise pozisyonu iyi okuyarak ikinci şans sayıları yaratıyor. Bu yönüyle sadece bireysel değil, takımın ritmini de etkileyen bir oyuncu. Tabii ki her genç oyuncu gibi onun da gelişim alanları var. Özellikle üç sayılık atış yüzdesi hala istikrarsız. Savunmada ise zaman zaman konsantrasyon düşüşleri yaşanabiliyor. Ancak bu yaşta gösterdiği olgunluk, öğrenme isteği ve her sezon oyununa yeni bir katman eklemesi onun gelecekte çok daha komple bir oyuncu olacağının sinyallerini veriyor. Eurobasket iki bin yirmi beşteki liderliği ve All-Star seçilmesi bu gelişimin sadece başlangıcı. Alperen Şengün gerçekten ne kadar iyi sorusunun cevabı artık sadece potansiyel değil. Sahada gösterdiği çok yönlü performans onu N B A'in en özel genç uzunlarından biri haline getiriyor. Ve bu yolculuk henüz bitmedi. Alperen Şengün'ün hikayesi sadece bir sporcunun yükselişi değil, aynı zamanda çalışmanın, sabrın ve basketbola duyulan tutkunun ne kadar ileriye taşıyabileceğinin kanıtı. Kariyerinin bundan sonraki adımlarında ona başarılar diliyoruz. Umarız hem N B A'de hem de milli takımda çok daha büyük izler bırakır. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda Alperen hakkında sizin görüşlerinizi de bekliyoruz. Sizce onun tavanı neresi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.